Evet, şu anda botoks işlemi için çizimimizi gerçekleştirdik. Birazdan da işlemimize başlayacağız. Son zamanlarda güzellik merkezlerinde e, bir takım minimal invaziv estetik işlemlerin e, kaçak olarak çok ciddi sayılarda e, yapıldığını görmekteyiz. Ve e, bu yılda giderek bu işlemlerin kaçak olarak çok ciddi arttığı gözleniyor. E, buna bağlı olarak problemlere, problemlerle karşılaşan insanların bize başvurma sayısı çok çok arttı son zamanlarda. Bunun en büyük sorunlarından bir tanesi de bu tarz kaçak ve olmaması gereken merdiven altı diye tabir ettiğimiz işlemlere yaptırım olmaması. En büyük canımızı sıkan nokta bu aslında. Bu noktada vatandaşlarımızın çok daha duyarlı davranması gerekiyor. Hem bu kurum kuruluşlara bu işlemler için gitmemeleri hem de başlarında böyle bir kaza geldikten sonra bu konuda haklarını aramaları gerekli. En nihayetinde bu güzellik merkezlerinin böyle bir işlemi yapması yasal değil ve kesinlikle ve kesinlikle yapmamaları gerekiyor. Bunların haricinde vücudunuzda kalıcı bir sürü hasara da sebebiyet verebiliyor bu işlemler. O yüzden e, halkımız bu konuda bilinç, bilinçlenmeli ve çok dikkatli olmalıdır. E, kesinlikle ve kesinlikle alanında uzman hekime bu işlemleri yaptırmalıdır. Bunlar kimlerdir? Plastik cerrahlar, dermatoloji uzmanları ve bakanlığın iki bin sekiz yılına kadar vermiş olduğu medikal estetik hekim sertifikası olan kişilerdir. Bu üç grup haricinde vatandaşlarımızın e, halk arasında bilinen isimleriyle dolgu, botoks, e, gençlik aşısı, mezoterapi tarzında işlemleri yaptırmaması gereklidir. Lütfen herkes ve herkes bu konuda çok duyarlı olsun. Güzellik merkezlerinde aynı zamanda saç ekimi veya kaş ekimi adı altında işlemler de yapıldığı e, görülüyor son zamanlarda. Bunlar da kesinlikle ve kesinlikle e, yasal işlemler değildir. E, saç ekimi tıbbi olarak ameliyat e, olarak nitelendirilen bir işlem olup e, kesinlikle ve kesinlikle hastane, poliklinik tarzı kurumlarda ve kuruluşlarda yapılması gereken bir işlemdir. Bununla ilgili zaten e, yürürlükte olan bir yönetmelik mevcut. Bunların haricinde kimse saç ekimi yapam- yapmamaktadır ve özellikle ve özellikle tıp dışından insanlara e, kesinlikle bu tarz saç ekimi, kaş ekimi tarzında işlemler e, yaptırılmamalıdır ve bu, bu kişilere başvurulmamalıdır.